Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve gördüğünüz gibi en tehlikeli az bir şeycik altın yaptık. Az bir şey diyorum da tabii biraz bayağı yaptık. Ve bu tam altın olsun. Tehlikenin altın hali oynanış videosu gelecek yakında. Büyük ihtimalle Perşembe günü almış olacağım. Bu videoda stok video olacak büyük ihtimalle. Ama neyse. Bu hafta izliyor olmuş olabilirsiniz. Allah rahmet eylesin canım. Ne hafif makinalı varmış. Niye vurmuyorsun gerizekalı adam? Neyse. Öbür videolarda hızlı bir video çekmek istedim. Zorlandığım bir video oldu. Challenge kurallarımız var ya, hani 7 kill kuralımız ve en az 20. olma kuralımız. İşte o kuralımız challenge'larda geçerli değil. Bunu söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Öbür videolarımızda da challenge yapıyorduk. O yüzden geçerli olmadığı için bir sıkıntı yok. Ama şu an challenge yapmıyoruz. 7 kill'imi de almam lazım. Hafif makineli eğim şeyde iyi değil ya bilgisayarda oynarken. Ama merak etmeyin, artık full bilgisayarda video gelecek. Adam sandım ha. Abiciğim çekilsene. Çekil, öleceğim işte. Zaten bir headshot'ı vurduk işte. Dur. Şunu bir alayım. Şunu at gitsin. Bunu al. İyiyim. Ben iyiyim. Sıkıntı yok. Yaşıyorum hala. Evet. Sıkıntı yok. Biz buradayız. Evet. Bir yere gittim geldim abi. Hızlı bir şekilde. Evet, adam var galiba. Hadi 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 hadi.
Gebersene. Şunu bir içeyim. 4 kill'imiz var. Hafif makinalı alacağım. Ya kullanmıyorum ama alayım. Büyük ihtimalle yeni bir loot düzenim olacak. Hafif makinalı yerine AWP koyacağım. Öyle bir şey yapabilirim. Şunu hemen alalım. Oh be, bilgisayara geçtik. Vallahi iyi oldu. Niye sıktım bilmiyorum. Önümde adam var, ona gidiyorum hemen şimdi. Şurayı kırayım. Kırıl hadi kırıl. Kill almam lazım. Neredesiniz? Çantam altındalar bence, ben söyleyeyim. Allah rahmet eylesin canım benim. Bu da gitti. Hadi bir kill daha alalım. Bence eğimimi geliştirmişim ya. Bir tane. Gelsene dostum. Lan öl artık. Bunda bir şey yok. Şuradaki sandığı açalım. Güzel, 7 killimizi aldık. Sadece 20. olmamız lazım. O yüzden biraz zaman geçsin. Hem silahı alsam mı? Yok, gerek yok. Evet, yine adam var. Hoppala. Hoppala reis, ne yapıyorsun?
Oh, içimizden geçti adam lan. Bir an öleceğim sandım. Adam pompalısından belli. Niye bizi öyle içimizden geçti? Lan. Lan beni shield'lar mı? Canım az. Gideyim biraz balık tutayım bari. Ay, şuradan doldurabiliriz de. Balık tutalım, belki bir mavi balık falan çıkar. Şuradan çıkabilir. Balık. Tamam, güzel. Biz mavi balık istiyoruz. Evet. Öbür şey nerede? Şunu yiyelim. Dur bir kere daha tutacağım. Lan. Şuradan tutayım. Hadi. Tamam. Yiyelim şunu. Şunu da yiyelim. Tamam, gidebiliriz. Botumuzu alalım. 8 kilimiz var. Gayet iyiyiz bence. Dur şunu alayım. Aa, onu almam lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel gidiyoruz. 8 kill. İyi bir atlayış yaptık. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
50'liyi alsam mı? Almayayım, boşver. Şu an loot'um neredeyse full mavi. Şu mini shield dışında. O ses ne? Ne yapıyorsun?
Ya kardeşim şey izliyor, bir şeyler izliyor. Ondan dolayı ses çıkıyor.
Hemen şu büroya gidelim.
Hadi. Dur dostum dur fedai. Senle uğraşmam şimdi. Fedaicim canım benim. Yürü git buradan. Lan ne oluyor? Yani kastı bilgisayar. C4 almalı mıyım? Şunu atayım. Artık alabilirim. Daha adamlara dalamam daha 20 kişi alsın öyle dalayım. Şurada bir tane adam var. Şurada adam var. Galiba. Yokmuş. Şurada cam alayım. Şunu alayım, bu daha önemli. Şunu alalım. Tamamdır.
Burada ok vardı, almayacağım mı?
Ne vardı?
Ok.
Ok mu? Aynen. Ha, görmemişim ben. İyi söyledin. Adam yok mu? Çok açık hedefim ya. Burada bayağı çatışma olmuş yalnız. Şurada işime yarar bir loot var mı acaba? Ha, adam var.
Adam var.
Aa, AWP ile birini aldı. Dur şimdi ben onu AWP ile öldür. Tamam. Zırh. Ama can gitti. Adam bize niye bakmadı onu anlamadım. Aa, gidiyor lan. Arkamda da adam var. Sen. Ha, yapı yok ya. Nerede bu adam? Hah, gördüm.
Orada.
Bu adam hissediyor mu?
Diğer adam diğer adam ha şu.
Ha şu, bu mal gibi duruyor. Hadi. Olsun ya. Çok. Hadi. Lan niye olmuyor?
Arkadaşım. Gıcık oldum.
O adamı öldürebilir miyim acaba? Gitsem.
Öldürürsün.
Hı?
Tabii AWP yemezsen öldürürsün.
Dursa yerinde. Yani yanına gidebilirim istesem de. O bana gelecek illaki ama. Orada duruyor bak, orada duruyor. AWP'si var.
Adamda AWP var.
Lan vurabilirim. Nerede bu? Bir yerde daha var. Yüzüyor. Birisi yüzüyor. Lan!
Aha,
Şerefsiz. Kim lan o? Lan.
oradan bir sıksaydım var ya.
Lan yemiyor ya. Anladım ki benim AWP'm çökmüş.
Ara adamı.
Ay mantıklı. Öf, benim taktiklerle halledeceğiz. Bu böyle olmuyor. Lan. Lan. Ne oluyor? Yan yapı yapamadım. Hayırdır oğlum, üstte biz varız. Altımızı kırmasa bari. Gerçi kırsa şey yaparız. Gitsem mi direkt tramboline yoksa saldırsam mı?
Bilmem. Adamın nerede olduğuna bağlı.
Adam aşağıda da. Dur.
Adam trambolin kullandı.
Hayır. Eyvallah, benim kullanmama gerek kalmadı. Reis.
Adam inatlı.
Adam inat ya.
İlla sana dalacak.
He he, ben de mal muhabbeti yiyeceğim değil mi? Bir de yiyormuşum. Lan yapı yok. Yapı. Yapıdan yoksunuz. Alan geliyormuş lan.
Hoş geldin.
Ve sağdan sağdan. Adamı altını kırabilirsen. Adam anladı hemen ya. Helikoptere binecek.
Artık
Oradaymış. Dur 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 dur.
başka bir adam sanki.
Bu adam da. Sessiz sinemanın artık adı var, fark ettin mi? Haritada.
Aynen.
8 kişi var. Lan yapı. Lan dur. Lan ne oluyor ya?
Acaba neden?
Sal beni abi, sal be. Sal, o kadar zor değil. Salabilirsin. Ben inanıyorum sana. Dur bir dakika. Lan ne oluyor? Abi niye herkes bana fokus ya?
Kedilere nefret ediyorlar.
Öldürürüm ki ben. Mal eğimi bok gibi.
Bir anda sen ölüyormuşsun.
110'la vurdum. İçinden geçtim. Ya, aa, adamın yapısı varmış. İyi oldu. Metalliği vardır umarım. Şöyle. Tamam. Nerede adamlar? 4 kişi var. Aa, ne oluyor? Biri bana sıktı. Biri bana sıktı değil mi?
Sana sıkmamış, sana sıkmamış olabilir. Ben duydum.
Dur şimdi. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ama gördüm.
Küçük küçücük alanda dört kişi.
Lan. Şimdi dur dur dur. Lan nasıl?
Oh, çıldırdı adam o kadar. Dünyanın en rahatsız edici videosu.
Dur şu adam bir arkalayabilirse. Bence o birinci olacak ha, ben söyleyeyim.
Bence de. Üç kişi kaldınız.
Şimdi tabii ben birinci olmazsam. Hadi bakalım. Alan bende. Bir de onda. Adam tam şurada değil mi?
Galiba.
İnşallah. Ha yok, orada değilmiş.
Sanki aa şurada
Nerede?
başka birisi de olabilir.
Yok o.
Aa, o şurada ya.
Beni arıyor, beni arıyor, beni arıyor.
Where are you? Bir kişi mi?
Nerede lan?
Adam build yapıyor galiba.
Yapıyor. Tam şurada. Neredesin lan? Onun Tommy Gun'ı var. Birisine mi sıkıyorum? Yok.
Bilmem.
Onun yanına gitmemi istiyor. Anladım. Galiba öyle. Öbür adam mal mı?
Sana
Bambi mi? O mal saklanıyor.
sana bir taktik vereyim. Şu anda AWP'yi bırakabilirsin. Neden? Çünkü böyle kısa alanlarda AWP çok işe yaramaz. Ama çok.
Evet.
Ama şu anda biraz işine yarayabilir.
Dur bir şeye bakıyorum. Şu ne? Romeo ne? Dur. Oh!
Ah, ödüm. Ah.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Ah. Evet, ödüm.
Adam mal altımı kırmaya çalışıyor. <laughs> Güya ben oradayım ya. Ya öbür adam nerede? Ölse bir ya.
Öyle ben de ona gıcık oldum acaba nerede?
Abi öyle bir AWP yiyecektim ki. Aa buradaymış lan. Lan abi ona öldük lan. <laughs> Abi adam orada. Abi ben dedim bu adam kazanacak diye.
<laughs> Adam birinci oldu.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir o kadar sinir dolu videoydu. Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.